Dostlar hepinize günaydın. Bugün 31 Aralık 2021 yılın son günü ve BİM yine oyuncu masası getiriyor. Şu anda açılmasına bir 12 dakika kadar var. Hatırlarsanız geçen sene aynı masayı almaya çalışmıştık. Hatta aldık ama içerisinden eksik parçalar çıkmıştı. Bir türlü kuramadık. Bu sene bakalım halledeceğiz. Evet, Uğur kardeşimizi aldığımıza göre gidebiliriz.
Günaydın abi.
Evet. Ha, eskisi kadar BİM'de rekabet yok ya.
Fiyat konusunda mı?
Yok şey konusunda. Önceden de millet BİM'in kapısına şey yapıyordu ya, böyle sıra oluyordu falan. Şimdi BİM'lerin önünden geçiyorum, bomboş. Kolay gelsin. Bir tane mi var acaba?
Evet, bir tane var.
Her mağazaya bir tane mi geliyor?
Büyük ihtimalle.
Tamam.
Yani bize bir tane verdi.
Şey sorabilir miyim? Biz bir kere bu üründen almıştık. İçinden eksik malzeme çıkmıştı.
O duruyor hala.
Sabitleme ayakları.
O değil.
Hı. Yine tamam.
Tekrar öyle bir çıkarsa getirsin geri.
Yani burada bakma şansımız yok değil mi?
Yok, kurulum yapılmadı burada.
Tamam, tamam.
Siz bakarsanız tekrar çıkarsa getirsin geri.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
O zaman YouTube'da yayınlamışlar değil mi?
Evet, o zaman biz yayınlamıştık.
Sabahın 9.30'unda video çekince böyle oluyor.
Al bakayım.
Dışarıdan vida atacağız değil mi? İçeriden değil.
Şuradan. Sonra şunları da şöyle.
Bura biraz zor gidiyor. Niye?
Burayı sıktım çünkü. Şöyle yapacağız.
Aynen, buraya da bir alyan lazım. Bak geçen sene masa aldık çektik falan ya.
Bekle.
Şu iki denge çubuğu çıkmadığı için masa böyle zangır zangır oynuyordu. Ama o denge çubukları her şeyi çözüyor yani. Onları şu an kutudan eksik çıkmaması bayağı iyi oldu. Sabah korktum dedim eksik falan çıkacak. Bir de şeyleri kırmızı yapmışlar. Şu renkleri kırmızı yapmışlar. Daha güzel olmuş bence.
Bunlar siyahtı.
Hepsi siyah evet. Saat 9'u 15 geçiyor şu an. Ortalama bir 10 dakika falan oldu yani. Bak bir şey göstereceğim bak dur. Bak şimdi bu denge çubuğunu takmadan önce. Bir de şimdi tak abi.
<laughs> Bu kısım önemli ya. Bunsuz olmuyor yani.
<laughs> Aynen.
Denedik. Versene şu.
Bunsuz masa şeye dönüyor.
Alyanı ver.
Ha.
Sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra tekrar bir Taner şey yapar.
Bak şimdi.
Oynama yok.
Yok.
Taş gibi oldu yani.
Bayağı şey oldu ya.
Üzerindeyken çevir şimdi.
Yani şimdi ortalama 95-96 kilogram olan bir kardeşiniz olarak hafif olduğumu düşünüyorum. Ama masanın üzerine çıktığımızda acaba taşıyacak mı hani diye düşünüyoruz ya. Rahatlıkla taşıyor. Bak mesela direkt oturduğum zaman herhangi bir problem yaşamadım. Sallantı dahi olmuyor. Bu şekilde masanın böyle duruyor olması parça arasında gayet güven verici oluyor.
Dostlar masamızın son hali bu şekilde. Açıkçası şunu söylemem lazım. Eğer ki 27 inç ve üzeri monitör kullanıyorsanız ekran masada birazcık büyük yer kaplıyor. Ama 27 inç ve altı için gayet cuk diye oturduğunu söyleyebilirim. Ben özellikle kasamı mesela masanın üzerinde konuşlandırmayı çok seviyorum. Aşağıda böyle biraz daha yazık olduğunu düşündüğümden dolayı şu anki hali mesela birazcık alanımı kısıtlamış durumda. Ama bu ürünlerin büyüklüğünden kaynaklı. Herhangi bir problem yok. Şu anki şu durumda bile bak. Herhangi bir sallantıya mal verecek bir şey göremedim. O yüzden sağlamlığı konusunda kafanızda bir soru işareti kalmasın. Zaten 100 kilo olarak ben <laughs> kendimi nitelendirmiştim hatırlarsanız. Bir problem çıkmadı. Biraz da oyun oynayarak biraz keyfini de çıkartmak istiyorum açıkçası. Şurada mesela kulaklığımı hızlı bir şekilde koyabileceğim. Alan bırakılması iyi. Sağ tarafta suyumu koyabileceğim. Yerin olması güzel. Bu tarz şeyler güzel düşünülmüş. Hatta 400 lira fiyat bandı için gayet fiyat performans bir masa olduğunu söyleyebiliriz. Benim en çok korktuğum kısımsa masanın geçen seneki gibi sallanıyor olmasıydı. Ama bu hatırlarsanız o eski videomuzda arka taraftaki sabitleyiciler çıkmadığından dolayı kutunun içerisinden o yüzden sallantı yapıyordu. Şu an için bir problem olmadığını söyleyebilirim. Ne yapıyor lan onlar orada? Çok iyi be. Özellikle bu tarz durumlarda kablosuz klavye, kablosuz mouse da olduğu zaman var ya cuk oluyor yani. Battlefield 2042'de mesela çok eleştiriyordum. Bir videosunu da çektim. Hala bir çok fazla güncelleme gelmedi. Ama zaman içerisinde geleceğini söylüyorlar. Hani hep Battlefield çıktığı zaman böyle oluyor zaten diyen arkadaşlarım var. O da saçma. Hani neye dayanarak böyle bir şey var onu da bilmiyorum ama çok da fazla yormak istemedim insanları. Biz müneccim miyiz abi? Oo. Eyvah. Reis şuraya bir yardım be. Bir AWP zamanı geldi bence. Burada da AWP'nin en büyük sıkıntısı insanlar çok hızlı hareket ettiklerinden dolayı AWP'yi tutturmak da bir mesele haline dönüşüyor ister istemez. Yalnız masa gerçekten taş gibi oldu ya. Çok iyi. Çok iyi. Reis bir vur da şunu. Nereden çıktı o ya? Evet dostlar, bir BİM serimizin daha böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Masanın artıları var, eksileri var. Zaten bunlardan bahsetmeye çalıştım. Fiyat performans konusunda alınabilite yüzdesi yapacak olursak bence 100 üzerinden 75-80'i rahatlıkla hak ettiğini söyleyebilirim. Sadece montajlarken birazcık vidaların daha geniş haznede bırakılması avantajımız olacaktı. Çünkü birazcık uğraştırıyor ister istemez. Ama eksik bir malzeme çıkmadığından dolayı da mutluyuz. Geçen seneki videoya nazaran şimdi taş gibi bir masa oldu. Sorularınız varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki BİM serisinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben bir kapışayım azıcık.